Of, gel de uyu şimdi. Akşam akşam başımıza gelenlere bak.
Anlayamadım ki derdini. Hiç konuşmuyor, kaçamak cevaplar veriyor hep.
Yazık, yalan da söyleyemiyor. Öyle belli ediyor ki.
İyi bir kızcağıza benziyor ama.
Hiç belli olmaz Kemal. Bunca sene sonra çat kapı çıkıp geldi. Ne şartlarda büyüdü, nasıl yetişti bilmiyoruz ki. Evimize aldık, canayla yatırdık. Suçlu mu, kaçak mı bilmiyoruz. Hiç iyi etmedik. Hiç.
Bir başına kız, sokakta bırakacak halimiz yoktu ama.
Orası öyle de. Of, yarın kalkar gider inşallah.
Gidecek yeri olsa bizi arayıp bulmazdı Filiz. Canay'ın dediği gibi evden kaçmış olabilir. Telefon ettirmedi niye?
Başımıza iş açacak diye korkuyorum.
Ben yarın babasının telefonunu bulurum. Arar işin aslını astarını öğrenirim. Kaçmışsa da haberleri olur, içleri rahat eder. Düşünsene eğer öyleyse ne haldedirler şimdi.
Oh be, dünya varmış. Bakma hadi çıktık işte.
Adamlar şikayetçi olsaydı görecektin dünyanın kaç bucak olduğunu.
Ne yapacağız şimdi, bu yorgunun üstüne ev bakmaya mı gideceğiz?
Bırak evi. İşimize bakalım.
Boşuna geldin. Engel olamayacaksın. Biz bu yola baş koyduk.
Hadi Kadir yürü. Hadi.
Kadir! Ne olan vaz mı geçeceksin? Ömür boyu başın önünde mi gezeceksin Kadir? Millet arkandan mı güldüreceksin lan? <laughs> Kız bile vermezler artık sana. Nasıl döneceksin lan Berlin'e? Ne diyeceksin babana ha? Ya benimle gelir adam olursun, ya onunla gider rezil olursun.
Kadir hadi. Kadir hadi. Hadi.
Hey aslanlar.
Kim bu?
Akşam Muharrem'in yanındaydı.
Ha tamam.
Hadi atlayın.
Niye ki?
Emanetiniz bende.
Gel. Yok bir şey, yok bir şey, tamam.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Al bakalım.
Allah razı olsun.
Akşam sizden sonra Muharrem'le konuştuk biraz. İş aramaya gelmişsiniz İstanbul'a, öyle dedi.
Öyle öyle öyle.
Sağlam çocuklarsınız, gördük, gözünüz de kara.
Eyvallah, sağ ol.
Size göre bir iş var isterseniz.
Daha yeni geldik. Biraz gezelim sonra bakacağız bir şeyler.
Bu işte iyi para var ama.
Misal ne kadar?
Çok.
Nasıl bir iş bu?
Nakliyecilik. Zahmeti az, parası çok. Kendinizi gösterirseniz de sürekli olur. Fazla soru sormaz bana güvenirseniz de İstanbul'da bey gibi yaşarsınız. Hayatta sırtınız yere gelmez.
Tamam. Olur olur. Olur.
Hadi dinlenin azıcık, kendinize gelin.
Kimin evi burası?
Misafirhane diyelim. Siz de şimdilik bizim misafirimizsiniz. Eğer iyi anlaşırsak aileden olursunuz.
Bir şey anlatacaktın.
Anlatırız hemşerim, acelen ne? Rahatınıza bakın şimdi.